Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlere Hikvision I P kamerayı farklı marka bir kayıt cihazına nasıl ekleyebilirsiniz? Bununla ilgili kısa bir video yapacağım. Şimdi elimizde bir tane Uniview'u dört kanal I P, e, N V R kayıt cihazımız var. Bir adet Hikvision on kırk üç I P kameramız var. Bununla ilgili çok soru geliyor. Ben Hikvision kamera aldım ama kayıt cihazım, e, farklı. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Onvif protokolünü aktif etmeniz gerekiyor. Şimdi kısaca gösterelim sizlere. Uniview'u N V R kayıt cihazımıza giriş yapalım. Giriş yaptık. Gördüğünüz gibi ben eklemişim ama burada çevrim dışı görünüyor. Ne yaptınız, ne ettiniz ama bir türlü kamera gelmiyor. Gördüğünüz gibi bakın halen çevrim dışı. İlk yapmanız gereken Hikvision I P kamerasına gelin. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapın. Benim benim İngilizce, sizinki Türkçe olabilir. Configuration, ayarlar. Buraya geliyorsunuz. Sistemin altında security, güvenlik var. Güvenliğin içinde sistem, e, security servisi var. Güvenlik servisi. Bu işareti kaldırın. Kaydedin. Daha sonra network'e gelin. A. Gelişmiş ayarlara gelin. Buradan Enable Open Network Video Interface, bunu işaretliyorsunuz. Ardından bir kullanıcı ekliyorsunuz burada. Add kısmından. Ben buraya admin yazıyorum. Siz farklı isim de yazabilirsiniz. Bir tane şifre veriyorum. İkisine de aynı şifreyi girdiniz. Daha sonra Administrator'ı seçiyoruz. Yönetici. OK diyoruz. Kaydet diyoruz. Onvif'i aktif etmek bu kadar. Farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi tekrar N V R'ımıza gelelim. N V R'da şunu silelim. Ekle diyelim buradan. Buradan Onvif'i seçiyoruz. Protokol. I P adresini yazıyoruz. Kullanıcı adını yazıyoruz. Az önce oluşturmuş olduğumuz kullanıcıyı. Şifresini giriyoruz ve kaydet diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an kameramız geldi. Canlı görüntüye gelelim. Evet, görüntüyü de izleyebildik şu anda gördüğünüz gibi. İşlem bu kadar. Sorularınız olursa yorumlar kısmından bekliyorum.